Herkese merhabalar. Filizin Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekli şahane, nefis tuzlu pastane kurabiyesi tarifim var. Kesinlikle bu tariften sonra dışarıdan kurabiye almayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Hem de uzun süre dayanıklı bir kurabiye. Burada yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağım var. Mutlaka tereyağınız oda ısısında yumuşasın arkadaşlar. Kesinlikle tereyağını eriterek kullanmayın arkadaşlar. Bu şekilde krema kıvamında olsun. Şöyle birkaç tur karıştırdıktan sonra diğer malzemelerini ilave edeceğim. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz ayrıca. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. iki yemek kaşığı sirke ekliyorum. Üzüm, elma fark etmez. iki yemek kaşığı şeker ekledim. bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Yarım paket kabartma tozu ve iki tane yumurtanın beyazı hamura, sarısını da üzeri için ayırdım. Bu malzemeleri iyice bir karıştıracağım. Daha sonra un ilavesi yaparak tarifimin yapımına devam ediyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Artık unu ekliyorum. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Lütfen sizler kontrollü ekleyin. Her marka un farklılık gösterebilir. üç dört yemek kaşığı eksik ya da fazla kullanmanıza neden olabilir. Lütfen kontrollü ekleyelim. Ben de gördüğünüz gibi kontrollü ekliyorum. Spatula ile şöyle öncesinde birkaç tur toparlayacağım ve daha sonra elimle yoğurmayı devam edeceğim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Spatulayı içerisinden çıkardım ve elimle yoğurmayı devam ediyorum. Lütfen beş dakika hamuru iyice yoğurun. Parçalı gibi gözüküyor ama toparlanıyor. Bir de unu fazla eklemeyin kesinlikle. Sonra toparlamakta çok zorluk çekersiniz. Şöyle ben bir beş dakika iyice yoğurdum ve toparladım. Kendini saldı ve toparlandı. Evet, bu kadar bizim için yeterlidir. Şöyle bir parça alıyorum. Parçayı elimde öncesinde sıkıştırıyorum. İyice sıkıştıralım. Dağılmaması için bu çok önemli arkadaşlar. İyice sıkıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra tezgaha alarak hafif hafif yuvarlayalım. Bir silindir haline getirelim.
Lütfen çok aşırı bastırmayın. Aksi halde hamur dağılır. Hafif hareketlerle gördüğünüz gibi hamuru şekillendirdim. Daha sonra üzerine basarak hafif inceltiyorum. Ne çok ince ne çok kalın olsun. Bu şekilde ayarlamanızı tavsiye ederim. Şöyle bakın, iyice bastırıyorum, iyice sıkıştırıyorum. Pişerken dağılmamaları için. Kesinlikle dağılmıyor arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, artık bu kadar yeterlidir. Gördüğünüz gibi. Daha sonra çizik atarak şekillendiriyorum üzerine. Şöyle bir aparatla kurabiyelerimi kesiyorum. Dilerseniz bu şekilde, ben uğraşmak istemiyorum. Elinizde küçük küçük yuvarlayarak da yapabilirsiniz. Hepsini, hamurun hepsini birlikte açarak, keserek de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize ve isteğinize kalmış arkadaşlar. Daha sonra yağlı kağıt kullandığım tepsinin üzerine diziyorum. Şekilleri bu şekilde gerçekten çok güzel oluyor. Ben içerisine çörek otu eklemedim. Üzerine ekleyeceğim. Eğer içinde seviyorsanız içerisine de ilave edebilirsiniz. Diğer hamurları da aynı şekilde şekillendirdim. Video çok uzun olmaması için bu aşamaları göstermedim tekrar. Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Evet. Gerçekten denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesi. İnanılmaz lezzetli, kıyır kıyır, ağızda dağılan, uzun zaman bayatlamayan pastane kurabiyesi yaptık sizlerle birlikte. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan cevaplayabilirim. Şöyle yumurta sarısını üzerine sürüyorum. İçerisine çok az da yağ damlattım açmak için. Ve susam, çörek otuyla son dokunuşlarını yapıyorum. İnanın denediğinizde her zaman yapacağınız bir tarif olacak. Hem de çok ekonomik, evde kendiniz yapabilirsiniz bir tepsi dolusu kurabiye. Şöyle minik minik çörek otu da ekliyorum. Artık kurabiyelerim fırına gitmeye hazır. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırına ben gönderiyorum. Lütfen fırın ısınsın.
Ve kurabiyelerim pişti. Çok da güzel kızardı gördüğünüz gibi. Daha da büyük büyük keserek de büyük parçalar elde edebilirsiniz. Ben bu şekilde birer lokmalık hazırladım. Gerçekten çok güzel oldu. Uzun süre bayatlamayan harika bir tuzlu kurabiye tarifi. Sizlere bir de yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Yapıp deneyeceklere de şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Şöyle bir de bölelim. İçinin nasıl güzel piştiğini ve nasıl dağıldığını bu şekilde görebilirsiniz. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Şöyle servise alarak da son sunumunu da sizler için paylaşmak istedim. Bittikçe yenisini yapacağınız bir kurabiye tarifi. Şöyle son sunumunu da bu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten efsane bir görüntüsü var. Lezzeti de o şekilde. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.